Sağlık Bakanlığı Covid on dokuz tedavi rehberini güncelledi ve hidroksiklorokin ilacının korona tedavisinde kullanımını durdurdu. Sıtma ilacı olarak da bilinen etken maddeli ilaç artık evde veya hastanede Covid on dokuz hastalarına verilmeyecek. Sağlık Bakanlığı bu önemli kararı alırken İngiltere ve Fransa'nın zorunlu karantina uyguladıkları ülkeler arasına Türkiye'yi de eklediği haberi geldi.
Sağlık Bakanlığı Covid on dokuz tedavi rehberini güncelledi ve sıtma ilacı olarak bilinen hidroksiklorokin ilacının koronavirüs tedavisinde kullanımını durdurdu. Etkinliği ve yan etkileri bir süredir tartışılan ilaç bundan böyle Covid on dokuz hastalarına evde veya hastanede verilmeyecek. Ve dünya, İngiltere Türkiye'den gelenlere on gün otelde karantina zorunluluğu kararı aldı. İngiliz Ulaştırma Bakanı İngiliz taraftarların Manchester City ile Chelsea arasında yirmi dokuz Mayıs'ta oynanacak Şampiyonlar Ligi finali için İstanbul'a gitmemeleri gerektiğini de söyledi. İngiltere gibi Fransa da Türkiye'den gelenlere karantina zorunluluğu getirdi. Yoksul ülkelerin de aşıya erişimi için patentin kaldırılması tartışmaları sürerken Avrupa Birliği BioNTech Pfizer'la bir virgül sekiz milyar ilave doz koronavirüs aşısı almak üzere anlaştı. Varılan anlaşmayla yaklaşık dört yüz elli milyonluk Avrupa Birliği nüfusunu iki yıl boyunca aşılamak için yeterli stoğa ulaşılacak. Hedef Temmuz ayında Avrupa'nın yüzde yetmişini aşılamış olmak. Covid'in erken tespiti için de farklı çalışmalar yürütülüyor. O çalışmalardan biri de Hollanda'da sürüyor. Araştırmacılar keskin koku alma duyusuna sahip bal arılarını eğitiyor. Amaç test sonuçları için bekleme sürelerini saniyelere indirmek ve testlerin yeterli olmadığı ülkelere ucuz maliyetle alternatif sunmak.